Drago enerjisini kontrol edemiyor. İkimiz de Magmel adında kötü maskeli bir adamı ve Bakugan'ı Rezenoid'i gördüğümüz görüntülerden kurtulamıyoruz. Ne yana dönsek Anubias ve Selon takımları gibi kötü güçler Bakugan Interspace'e sızıyor. Neyse ki Marucho ve Shun'a güvenebiliriz. Amacımız Bakugan Interspace'i yeniden ele geçirmek ve Magmel'i oradan sürmek.
Ne yapacaksın? Herkes sana karşı. Duvara daya sırtını, başla savaşı. Bu son şansın. Tüm güç sende. İki dünya savaşıyor. Bunun için savaş. Geç olmadan, dan, dan, budur Bakugan.
Bakugan Mektanyum Akını.
Demek sen hayattasın ha? Barodius.
Ne?
Hayır. Paradius öldü ve Yüce Mekmel artık gerçek dünyada. İyi geceler demenin zamanı geldi Kuso.
Şu anda her şeyi açıklayamayacak kadar çok şey oldu. Yapmamız gereken burada kalan savaşçıları bulmaya odaklanmak ve çıkış yolunu bir an önce bulmak. Ama yardımına ihtiyacım olacak. Planımız şöyle.
Bakugan Savaşçıları. Interspace Armageddon.
Bakugan Interspace'i işlemden kaldıracağım ve... Magman yeniden doğuşunu gerçekleştirmek için Bakugan savaşlarındaki enerjiyi kullanıyor. Ve dünyaya geçiş kapısı olacak Interspace'i kullanmayı planlıyorsa o zaman onu aciz kılacak bir yol bulmamız gerekiyor. Bunun en iyi yolu da Interspace'i yerle bir etmek. Korkunç göründüğünü biliyorum ama onun serbest kalıp dünyaya gitmemesi için bütün fırsatları değerlendirmeliyiz.
Aslında gayet mantıklı.
Peki ama biz ne olacağız?
Evet Marucho, biz de silinmeyecek miyiz?
Biz konuşurken babam ve Keito üst düzey mühendislerden ve programlamacılardan oluşan bir ekiple acil durum erişim noktalarını açmaya çalışıyorlar. Bunu başardıklarında kapıdan geçip dünyaya geri döneceğiz. Ve güvende olduğumuz zaman silme programını başlatabileceğiz arkadaşlar.
Sessiz ve hızlı hareket etsek iyi olacak. Yoksa Mekmel de planımızı öğrenip içeri sızabilir.
Öyle bir ihtimal de var. Çünkü Bakugan Interspace'in karanlık ters boyutunu yem olarak kullanıyor ve ana Interspace'i silerek belki de...
Anladım. Onu da Interspace'le birlikte silebileceğimizi düşünüyorsun, öyle değil mi?
Olabilir. Ama her açıdan silme programı o kadar büyük ki başlattığımız zaman artık durdurulamaz.
Artık buradan hiçbir şekilde geri dönüş yok millet, anladınız mı?
Bundan emin misin Maruço? Sonuçta Interspace'i sen yarattın. Bu kadar kolay vazgeçebilecek misin?
Bu kolay verdiğim bir karar değil. Bakugan Interspace sevgiyle verilen bir hizmetti. Ama ne yazık ki duruma artık bu şekilde bakamıyorum. Şu anda tek seçeneğimiz bu. Ne yazık ki. Çok üzgünüm.
Merak etme. Mekmel'den kurtulduktan sonra Interspace'i eskisinden de iyi kurmana yardım edeceğiz.
Hmm.
Operasyon Interspace Armageddon başlıyor arkadaşlar.
Yetenek etkin. Yakıcı sulama. O kadar da zor değildi. Oh, bu kadar hızlı toplanmalarını beklemiyordum.
Hadi gidelim buradan.
Biz de geri çekilmeliyiz.
Bana uyar. Ha! Maruço, benden beni duyuyor musun?
Seni çok iyi duyuyorum Den. Ne oldu?
Saldırı altındayız. Biz Kaos Bakuganlarını oyalarken siz de kalan savaşçıları toplayıp erişim noktasına yönlendirin. Ne yapıp edip radara yakalanmayın dostum. Bizi yakalarlarsa planımız suya düşer. Yetenek etkin. Dragon Alevi. Aktivasyondan önce yaklaşık bir saatimiz var. Bakalım bu arada ne kadar hasar verebileceğiz.
Yetenek etkin. Kazami tarzı kesik hortum.
Bu insanları asla anlayamayacağım. Burayı inşa etmek için sarf edilen onca çaba ve tozun dumanın arasında yok olma. Neyse, bakalım Interspace'i arkada bırakmak sandıkları kadar kolay olacak mı? <laughs>
Ha, başardım Maruço.
Tabii ki başardık. Herkes burada. Interspace'te kalan son savaşçıların hepsi.
Bu sefer gerçekten buradan çıkabileceğinize inanıyor musunuz çocuklar?
Evet doğru. Peki erişim noktası nerede?
İşte geliyor çocuklar.
Hazır mısın?
Acil durum erişim noktası etkinleş.
Ha? İşe yarıyor.
Şimdi de silme programını etkinleştireceğiz.
İşte planın ikinci kısmı başlıyor.
Bu doğru. Yani silme tamamlanana kadar sadece yirmi dakikamız var. Hadi yola koyulalım millet, hadi.
Misafirlerimiz var.
Ama nasıl? Bizi buraya kadar takip etmelerine imkan yok.
Buna gerek kalmadı Dan.
Ha?
Hareketleriniz o kadar tahmin edilebilir ki nerede olduğunuzu bulmaları çok zor olmalı. <laughs> Ayrıca ben söyledim.
Dylan seni pislik.
Ama lütfen beni de yok etmenize izin mi vermem gerekiyordu? Söyler misin bana?
Tamam çocuklar, dinleyin. Buraya kadar pes etmek için gelmedik. Anladınız mı? Hadi savaşalım.
Tamam.
Bakugan, savaş!
Henüz kimse erişim noktasından geçmedi ve senkronizasyon oranı da düşüyor.
Neler oluyor Keito?
Git Darkus Clawsaurus. Saldır! Olamaz. Bu, bu bir Mektogan. Yetenek etkin. Ses dalgası fırlat. Yetenek etkin. Çarpıcı ok. Ah, Tanrım. Neden işe yaramadı ki?
Sağlam durun çocuklar.
Tamam Şun.
Yetenek etkin. Omnipol. Hadi vur şuna ben.
Yetenek etkin. Dörtlü patlayıcı.
<laughs> Sıra bende. Yetenek etkin. Slopton. Tamam, sıra sende Noah.
Tamam. Yetenek etkin. Dörtlü patlayıcı. Haha, işte bundan bahsediyorum. Ne oldu? Aa!
Hay aksi.
Bunu ödeyeceksin.
Olamaz. Birleştiler. Yetenek etkin. Titanyum perdesi.
Aa! Mutasyon saldırısı mı?
Ne kadar vurabilirsen vur Bulderon.
Bayanı duydum Vulforio.
Kale şövalyeleri adına teslim olmayacağım.
Evet. Aynen dediğinden.
Bu çocuklar fazla güçlü.
Karşılık verin millet. Ama hızlı davranın. Zamanımız daralıyor.
Marucho.
Yeterince güçlü değiliz. Bu sefer onları bastırmamızın hiç yolu yok.
Bu Mektoganlar bizim için çok fazla.
Bu uzun sürmeyecek. Gel Silent Strike!
Ezin onları çocuklar.
Çabuk olun bu taraftan.
Işınlama sinyalini maksimuma çıkartıyoruz efendim.
<laughs> Evet.
Aa!
Yine mi?
Aa!
Çok fazlalar.
Yukarıdaki şey ne?
Bak sen, bu yerde sürprizler hiç bitmiyor.
Bu da kim böyle?
Bilmiyorum. En ufak bir fikrim bile yok.
<laughs> Sanırım sizi Mektogan'ımla tanıştırmam gerekiyor.
Siz savaşçılar bunu alışkanlık edindiniz. <laughs>
Spectra!
Helios.
Geri çekil Drago. Mektogan'ımı serbest bırakın.
Çabuk Drago. Silinmeden önce hareket edelim.
Böcek gibi ez onları Slynix. Savaş savaşçı. Mektogan olsan ne olur? Yoluma çıkan herkesi yok edeceğim.
Bu çok iyiydi Spectra.
Şaşırmış gibisin. Bu benim, unuttun mu?
Yetenek etkin.
Yetenek etkin.
Evrimleşme.
Rangrok avcısı.
Bu gerçekten çok acıtacak.
Yetenek etkin. Yok et Quasar.
Bu da ne? Neler oluyor?
Helios!
İlginç. Mutasyona uğramış Crow, Karakenoid House Hydra'ı etkinleştirdi. Ne iş ama?
Dayan Helios, geliyorum. Ah! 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 Ah!
<laughs> Bütün bu karmaşa da ne acaba?
Bu bir portal.
Evet, Magmel'i buraya getirmeye çalışıyorlar.
Ciddi misin?
Belki de mutasyona uğramalıyız.
Ha?
Dragon'un güçlerini onu başka bir Bakugan'la birleştirmek için kullanabiliriz. Sonra toplanan enerjiyi serbest bırakırız. Ve gücü Dragon'unkine denk bir Bakugan seçersek o zaman durdurulamaz olacaklar. Ama senkronize olmalılar.
Spectra!
Hmm. Sen varsan ben de varım Den.
Mutate Mode. Bunu benimle yapmaya hazır mısın Helios?
Emin olabilirsin.
Aramızdaki farkları bir kenara bırakıp ortak düşmanımız karşısında savaştığımıza çok memnunum.
Eh, birlikte sen ve ben gerçekten yenilmez olacağız dostum.
İşte geliyoruz. Evrimleşme artı World. Aa!
<laughs> Drago hayal kırıklığına uğratmaz. Ah! Yok et Quasar artı Dragon gücü saldırısı. Ah!
İşte bu çocuklar.
İyi oldu.
Başardık.
Söylemiştim, yenilmez olduk.
Yani artık Helios ve Spectra da mı? Savaşçılar takımından.
Sorun ne Drago?
Ha!
Üzgünüm Dan. Sanırım Helios'la birleşmek benden sandığımdan fazlasını götürdü.
Başardık. Evet.
Marucho! Çok şükür tek parça halinde dönebildin.
Bunu sana ve Keito'ya borçluyuz baba.
Bizden sonra Dan ve Spectra geliyor.
Sonra herkes tamam.
Harika.
Bakugan Interspace'de çok ciddi bir sorun olduğuna dair veri alıyorum.
Daha çok Mektogan.
Görünüşe göre Magmel, Bakugan Interspace'ten kaçmayalım diye daha çok Mektagon gönderiyor.
Helios!
Git buradan Drago.
Hmm, bunu biz hallederiz.
Ha! Tek başına yapamazsın.
Bu kadar dramatik olma. Sadece sizi önden gönderiyoruz. Birazdan size yetişiriz.
Ha! Spectra!
Helios!
Hmm.
Spectra!
Nasıl oluyor da sonunda hep savaşçıların arkalarını biz topluyoruz?
Sanırım şanslıyız. Ama onlar da bizi kurtardı. En azından bunu yapabiliriz.
Hmm. Hadi yapalım.
Magmel'in işi bitti.
Dan!
Spectra! O hala orada.
Neler oldu söyler misin?
Magmel, olan bu.
Rica ederim Drago.
Son dakikasına kadar sağlam patlama olduğunu söylemeliyim. Görüşürüz.
Interspace'in yok olduğuna inanamıyorum.
Spectra!
İnanamıyorum. Bizi kurtardılar ama biz onları arkada bıraktık. Onlar bizim arkadaşımızdı.
Ben...
Aman tanrım, buna inanamıyorum.
Ha? Bu sandığım şey mi? Karanlık ay mı?
Bu Magmel.
Onu hissedebiliyorum. Interspace'in Karal'ın ters boyutuyla dünya arasında portal açmanın bir yolunu bulmuş olmalı.
Ve sanırım bunu yapmasına yardım edenler de bizleriz, öyle değil mi?
Yani Interspace'i silme programının açığa çıkardığı enerjiyi mi kullandığını demek istiyorsun? O olamaz.
Yok etmek üzere olduklarımızın gözyaşlarının tadını alabiliyorum.
Çok tatlı olabilirler ama bundan sonra gelecek şeyle kıyaslanamazlar bile. Dünyanın baştan sona yerle bir edilmesi.
Acil durum erişim noktasından eve döndükten ve bir silme programıyla Bakugan Interspace'i yok ettikten sonra Magmel'den sonsuza kadar kurtulduğumuzu sanmıştık. Ama aslında kaçmasına yardım etmişiz. Şimdi yeniden doğdu ve dünyayı yok etmeye geliyor. Ama bunun olmasına izin veremeyiz. Magmel durdurulamayacağını, sınırsız bir güce sahip olduğunu düşünüyor. Ama bu soytarıyı sonsuza dek yere sermenin bir yolu olmak zorunda.
Karanlık ay.
Kendi gözlerinizle görmek için izlemeye devam edin. Kesin bir şey var. Heyecan son hızıyla devam edecek. Pes etmeye imkan yok.